أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاءك المنافقون قالوا نشهد إنك لرسول الله والله يعلم إنك لرسوله والله يشهد إن المنافقين لكاذبون. اتخذوا أيمانهم جنة فصدوا عن سبيل الله إنهم ساء ما كانوا يعملون. ذلك بأنهم آمنوا ثم كفروا فطبع على قلوبهم فهم لا يفقهون. وإذا رأيتهم تعجبك أجسامهم وإن يقولوا تسمع لقولهم كأنهم خشوب مسندة يحسبون كل صيحة عليهم هم العدو فاحذرهم قاتلهم الله أنى يؤفكون. وإذا قيل لهم تعالوا يستغفر لكم رسول الله لووا رؤوسهم ورأيتهم يصدون وهم مستكبرون. سواء عليهم أستغفرت لهم أم لم تستغفر لهم لن يغفر الله لهم إن الله لا يهدي القوم الفاسقين. هم الذين يقولون لا تنفقوا على من عند رسول الله حتى ينفضوا ولله خزائن السماوات والأرض ولكن المنافقين لا يفقهون. يقولون لئن رجعنا إلى المدينة ليخرجن الأعز منها الأذل ولله العزة ولرسوله وللمؤمنين ولكن المنافقين لا يعلمون. يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون. وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول ربي لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين.
ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها والله خبير بما تعملون. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. 63 Münafikun suresi Kur'an-ı Azimüşşan'ın 63. suresi olup 11 ayettir, 180 kelime ve 776 harften ibarettir. Medeni surelerden olup Hac suresinden sonra nazil olmuştur. İlk ayetinden itibaren münafıklardan bahsettiği için bu adı almıştır. Münafık kalben inanmadığı halde çeşitli sebeplerden dolayı inanmış görünerek müminlere zarar vermeye çalışan kimselere verilen isimdir. Bismi adıyla, Allah'ın adıyla, Rahman-ı Rahman, Rahimi Rahim. Bismillahirrahmanirrahim, Rahman, Rahim, Allah'ın adıyla. İza zaman caeke sana geldikleri el münafikune münafıklar kalu dediler ki neşhedü biz şehadet ediyoruz ki inneke sen kesinlikle Resulü Resulsün, Allah'ın Resulüsün. Vallahu Allah da ya'lemu biliyor ki inneke sen şüphesiz le Resuluhu onun Resulüsün. Vallahu Allah yeşhedü şahitlik eder ki inne kesinlikle el münafikine münafıklar lekâzibune yalancıdırlar. Münafıklar sana geldikleri zaman kendileri için geldikleri zaman dediler ki biz şehadet ediyoruz ki sen kesinlikle Allah'ın Resulüsün. Allah da biliyor ki sen şüphesiz onun Resulüsün. Ve Allah şahitlik eder ki münafıklar kesinlikle yalancıdırlar. İttehazû <clears throat> edindiler, edinip eymanehum yeminlerini cünnetun kalkan fesaddu alıkoydular ansabili yolundan Allah'ın yolunda. İnnehum gerçekten de onlar sa'e ne kötüdür ma kanu ya'melune ne kötü, yaptıkları ne kötüdür.
Yeminlerini kalkan edinip Allah'ın yolundan alıkoydular. Gerçekten de onların yaptıkları ne kötüdür. Zalike bu bi ennehum onların amenu iman etmeleri sümme sonra keferu sonra inkar etmeleri dolayısıyla böyledir. Fatubi'a mühürlemiştir ala üzerini kulubihim böylece kalplerinin fehum artık onlar la yefkahune kavrayamazlar. Bu onların iman etmeleri sonra inkar etmeleri dolayısıyladır. Böylece kalplerinin üzerini mühürlemiştir. Artık kavrayamazlar. Ve izâ zaman râitehum onları gördüğün zaman tu'cibuke hoşuna gider ecsamuhum kalıpları ve in yekulu konuştuklarından tesma dinleyesin gelir li kavlihim sözlerini. Keennehum halbuki onlar şunun gibidir ki huşubun dayandırılmış musennedetun keresteler. Onlar dayandırılmış keresteler gibidir. Yahsebune sanırlar her kulle her seyhatın çağrıyı aleyhim kendi aleyhinde. Hum onlar adu düşmandırlar. Fahzerhum onlardan sakın. Katelehum onları kahretsin Allahu Allah. Enni en inne nasıl da tüfekun döndürülüyorlar. Enne tüfekun. İnne tüfekun nasıl da döndürülüyorlar. Enne tüfekun. Nasıl da döndürüyorlar. Ya. Onları gördüğün zaman kalıpları hoşuna gider, konuştuklarında sözlerini dinleyesin gelir. Halbuki onlar dayandırılmış keresteler gibidir. Her çağrıyı kendileri aleyhinde sanırlar. Onlar düşmandırlar. Onlardan sakın, Allah onları kahretsin. Nasıl da döndürülüyorlar. Cenab-ı Hak kendilerine bunca kötülükleri taşıyan münafıklardan sakınmamız ve korunmamız için şu iki önemli hususu kısas olarak veriyor. A. Münafıklar son derece tehlikeli düşmanlardır. Fırsat buldukları zaman yapmayacakları fenalık yoktur. B. Münafıklardan sakınıp her zaman tetik üzere olun çünkü onlar ortama uyup her renge girebilirler. Bunun için münafıklar telin edilmekte ve münafık kaldıkları takdirde ilahi rahmete layık olmayacakları bildirilmektedir.
Ve izâ ne zaman kîle denildiğinde lehum onlara Teâlev gelin yestağfir mağfiret dilesin lekum sizin için Resulü Resul Allah'ın Resulü levvev yana çevirdiler. Ru'usehum başlarını yana çevirdiler. Ve râeytehum görürsün yesuddûne yüz çevirdiklerini ve hum onların müstekbirûne büyüklük taslayarak. Onlara gelin Allah'ın Resulü sizin için, Allah'ın Resulü sizin için mağfiret dilesin denildiği zaman başlarını yana çevirdiler. Sen onların büyüklük taslayarak yüz çevirdiklerini görürsün. Sevaun birdir aleyhim onlar için. E estağferte senin mağfiret dilemen lehum ya da onlar em lehum em lem testagfir lehum. Em lem mağfiret dilememen lehum onlar. Len yagfire asla mağfiret etmeyecektir Allahu Allah lehum onlara. İnnallâhe şüphesiz ki Allah la yehdi hidayete erdirmez kavmen bir topluluğu fasıkine fasıklar topluluğunu. Onlar senin adına onlar adına mağfiret dilemen ya da mağfiret dilememen onlar için birdir. Allah onlara asla mağfiret etmeyecektir. Şüphesiz ki Allah fasıklar topluluğunu hidayete erdirmez. Hum onlardır ellezine yekulune diyenler la tunfiku infak etmeyin ala anda yanındakilere Resulillahi Resulullah'ın hatta ta ki yenfaddu gitsinler velillahi oysa Allah'ındır hazainu hazineleri Allah'ındır semavati göklerin vel arda yerin velakin fakat münafikuna el münafikune münafıklar la yefkahune kavramıyorlar. Resulullah'ın yanındakilere infak etmeyin ta ki gitsinler diyenler onlardır. Oysa göklerin ve yerin hazineleri Allah'ındır. Fakat münafıklar kavrayamıyorlar. Hişam İbni Urve'nin babasından rivayetine göre Abdullah İbni Ubey İbni Selul münafıkların başı ki bu münafıklığı ayette tescillenmiş. Hazreti Peygamber ve ashabı hakkında onlara infakta bulunmazsanız ashabı çevresinde dağılır gider demişti. Yine Medine'ye varınca elbette aziz olan zelil olanı oradan çıkaracaktır diyen de o idi. Allahu Teala onlar için ister mağfiret et, ister etme, onlar için 70 kere istiğfar etsen de Allah hiçbir zaman onları mağfiret edecek değildir. Tevbe suresinin 9. surenin 80. ayeti kerimesi.
Hakkın kelimesi nazil oldu. Olduğunda Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam 70'ten fazla istiğfar edeceğim buyurdu da Allahu Teala onlar için ha istiğfar etmişsin, ha onlara istiğfar etmemişsin. Haklarında birdir. Allah onları kesinlikle yargılayamaz, yargılayamaz ayeti kerimesini indirdi. Ya işte İslam ümmeti yıllardır bu ümmetin çektiği sadece bu münafıkların elinde çekiyor bu ümmet. Bu münafıklar olmasa bugüne kadar yeryüzünde Allah'ın dininden başka bir ses çıkmayacaktı. Başka bir hüküm olmayacaktı. Yekulune derler ki lein eğer reca'na dönecek olursak ilel medineti Medine'ye la yuhricenne elbetten oradan çıkaracaktır. Kim? E'azzu üstün olan, minha ondan ezel düşkün olanı. Velillahi Allah'ındır izzetu oysa üstünlük, ve li resulihi Allah'ın ve Resulünün, ve lil müminine ve müminlerindir. Velakin fakat el münafikun münafıkine münafıklar la ya'lemune bilmiyorlar. Derler ki andolsun Medine'ye dönecek olursak üstün olan düşkün olanı elbette oradan çıkaracaktır. Oysa üstünlük Allah'ın, Resulünün ve müminlerindir. Fakat münafıklar bilmiyorlar. Beni Mustalik gazvesinde bir bedevi su başından ensardan biriyle tartıştı. Bedevi ensardan olanın başına bir odunla vurup başını yardı. O da Abdullah İbni Ubey'e şikayet etti. Abdullah da peygamberin yanındakileri beslemeyin ta ki dağılıp gitsinler. Medine'ye döndüğünüz zaman aziz olan zelil olanı çıkaracak dedi. Aziz ile kendisini, zelil ile de Resulullah'a kastediyordu. Ya eyyuha ey ellezine o kimseler ki amenu iman edenler. La tulhikum sizi alıkoymasın emvalukum mallarınız da ve la evladukum ve evlatlarınız da. An zikri zikretmekten Allah'ı ve men kim yef'al böyle yaparsa zalike işte bu feulaike onlar humul hasirun o hüsrana uğrayanların ta kendileridir. Ey iman edenler, mallarınız da evlatlarınız da Allah'ı zikretmekten sizi alıkoymasın. Kim böyle yaparsa işte onlar hüsrana uğrayanların ta kendileridir.
Yüce Allah müminleri münafıkların huylarından sakındırmaktadır. Yani münafıkların yaptığı gibi siz de mallarınızla uğraşmayın. Çünkü münafıklar mallarıyla cimrilik ettiklerinden dolayı Resulullah'ın yanında bulunanlara infak etmeyin demişlerdi. وَاَنْفِقُوا infak edin mimma razaknakum. Size rızık olarak verdiklerimizden min kabli önce en ye'tiye gelip de ahadakum sizden birinize el mevtu ölüm feyekulu demezden Rabbi Rabbim levla ahharteni beni geciktirsen ila ecelin süreye kadar karibin yakın bir süreye fe esaddaka sadaka versem ve ekun ben de böylece olsam mine salihin salihlerden. Sizden birinize ölüm gelip de Rabbim beni yakın bir süreye kadar geciktirsen ben de böylece sana sadaka versem ve salihlerden olsam demezden önce size rızık olarak verdiklerimizden infak edin. وَلَنْ يُؤَخِّرْ halbuki asla geri bırakmaz Allahu Allah nefsen hiçbir kimseyi. İzâ câe geldiğinde eceluha eceli vallahu şüphesiz Allah habirun hakkıyla haberdardır bima ta'melûne yaptıklarınızdan. Halbuki eceli geldiğinde Allah hiçbir kimseyi asla geri bırakmaz. Şüphesiz Allah yaptıklarınızdan hakkıyla haberdardır. Tirmizi'nin rivayetine göre Eddahak Muzahim İbni Abbas'tan şöyle dediğini nakletmektedir. Her kimin kendisini Rabbinin beytini hacca ulaştıracak kadar yahut da onda zekat verilmesi farz olacak kadar bir malı bulunur da bunu yapmayacak olursa ölüm halinde geri döndürülmeyi isteyecektir. Bir adam ey İbni Abbas Allah'tan kork dedi. Çünkü geri döndürülmeyi ancak kafirler isteyecektir. Bunun üzerine İbni Abbas ona şöyle dedi. Ben bu hususa dair sana Kur'an-ı Kerim'den bazı buyruklar okuyacağım. Ey iman edenler! Mallarınızda, evlatlarınız da sizi Allah'ı anmaktan alıkoymasın. Kim bunu yaparsa işte onlar hüsrana uğrayanların ta kendileridir. Herhangi birinize ölüm gelip de Rabbim beni yakın bir zamana kadar geciktirseydin de sadaka verseydim, salihlerden olsaydım diyeceği bir zamanın gelmesinden önce size verdiğimiz rızıktan infak edin. Allah yaptıklarınızdan hakkıyla haberdardır buyruklarını okudu. Adam zekatı farz kılan nedir diye sordu. İbni Abbas mal 200 dirhemi bulup aşarsa dedi. Adam peki hacca farz kılan nedir diye sorunca azık ve binek diye cevap verdi. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ummiyi ve ala alihi ve ashabihi ecma'in ve ahiru da'vana enelhamdülillahi rabbil alemin. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.